Cilaul Hatır, Fil Batın ve Zahir. Evliyalar Sultanı Gavsul Azam Abdülkadir Geylani Hazretleri. 44. Sohbet. Güzel Ahlak. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet edilmiştir. İnsanlar arasına güzel huylarla karışın ki öldüğünüzde size rahmet okusunlar.
Böyle yaparsanız onlarla birlikte yaşadığınız zamanda onlar size karşı muhabbet beslerler. Bu nasihati duyun, onu can kulağınıza küpe edin.
Bu söz size sevabı çok ve en kolay işi bildiriyor. Güzel huy ne güzeldir. Sahibine de başkalarına da rahatlıktır. Kötü huy ne çirkindir. Sahibine yük, başkalarına da eziyettir. Mümine yakışan nasıl ki diğer bütün taatler için nefsiyle mücahede ediyorsa, öylece huylarını güzelleştirme ve güzel huylarla bezenmek uğrunda da onunla mücahede etmektir. Nefsin özelliği kibir, gazap ve insanları tahkir etmektir. Mutmain oluncaya kadar onunla mücahede edin. Nefs mutmain olunca tevazu sahibi olur, zillet sahibi olur, huyları güzelleşir, ölçüsünü bilir, başkalarına tahammül gösterir. Mücahededen önce o bir firavundur. Ne mutlu nefsini bilen, ona düşmanlık ve muhalefet eden kimseye. Onu zevklerinden mahrum edin, haklarını bildirin ki zillet göstersin ve huyları güzelleşsin. Onu tefekkür kabzasına alın ve cennete ve cehenneme sokun. Ta ki oraları görsün de zillet sahibi olsun ve huyları güzelleşsin. Kıyameti düşünün. Kıyametiniz kopmadan önce kendi kıyametinizi koparın. Kıyamet günü bir kısım insanlar için düğünken bir kısmı için gam olacaktır. Bir kısım insanlar için düğün, bir kısım insanlar için matem olacaktır. O gün salihlerin bayramı olacaktır. O gün onların üzerinde süsleri ve zinetleri olacaktır. Gılmanlar ve tanıdıkları onlara görünecektir. Amelleri suret kazanacak, amellerinin nurları onların yüzlerini aydınlatacak. Ey oğul!
Eğer sen Rabbini istiyorsan bana yapış ve benim vereceğim bir hırkaya ve bir lokmaya razı ol.
Senden istediğim hizmetleri yerine getir. Sözlerime muhalefet etme. Eğer böyle yaparsan ne âlâ. Aksi halde benden uzak dur.
Bu yol nefsle, heva ve hevesle halkı görerek girilecek yol değildir.
Eğer kabul edersen Allah Teala'dan sana bol bol hayır vermesini dilerim. Bana uy, açlık ve fakirlik hususunda korkun olmasın. Ben küçükken boş arazilerde yalnız kalırdım ve kimseyi görmediğim halde şöyle bir ses işitirdim. Ey mübarek! Sen hayırlı birisin ve hayır göreceksin. Kalkar, çevremde dolaşırdım ama bu sesin kimden geldiğini bilemezdim. Allah'a hamdolsun ki bütün ahvalimde hayır ve bereket gördüm. Allah Teala'nın nice kulları vardır ki bir şeye ol derler, o da hemen oluverir. Ama onlar fark edilmezler. Onları gördüğünüzde tanımazsınız. Onların yüzüne karşı kapıları kapatırsınız. Keselerinizi ve elbiselerinizi onlardan çekersiniz. Yazık size! Eğer kapılarınızı fakirlere kapatırsanız Allah Teala da size kapatır. Eğer kapılarınızı onlara açarsanız Allah Teala da size açar. Eğer halkın hoşnutluğu için infak ederseniz işleriniz zorlaşır. İnfak edin, cimrilik etmeyin. Allah Teala şöyle buyurmuştur. Şeytan sizi fakirlikle korkutur ve fuhşiyatı, adilikleri emreder. Bakara Suresi 268. ayeti kerimeden. Oysa Allah Teala infak mukabilinde size bu işin devamını vaat etmiştir. Allah size infakınızın devamını nasip eder. Sebe Suresi 39. ayeti kerimeden. Yazık sana! Müslüman olduğunu iddia ediyorsun ama Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme muhalefet ediyorsun. Onun dini hakkında heva ve hevesinden geldiği gibi konuşuyorsun. Müslümanlığında yalancısın. Sen tabi değil, müptedisin. Bidatçinin birisin. Muvafık değil, muhalif birisin. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin tabi olun, bidatçilik yapmayın, bu size yeter buyurduğunu işitmedin mi? Yine buyurmuştur ki, sizi tertemiz, apaçık bir yol üzere bıraktım. Onu reddediyorsun, onun sözüne muhalefet ediyorsun ve ona sallallahu aleyhi ve selleme tabi olduğunu iddia ediyorsun. Sende bir keramet yok. Ben sana gerçeği söylüyorum. İstersen gelirsin, istemezsen gelmezsin. İstersen översin, istersen zemmedersin. Allah Teala şöyle buyurmuştur.
De ki, hak Rabbinizdendir. İsteyen inansın, istemeyen inanmasın.
Kehf Suresi 29. ayeti kerimeden. Benim sözlerimden ancak Deccal, hilebaz, iddiacı münafık kaçar. Hevasına binmiş, nefsinin her isteğine uyan, Allah'ın kitabına ve Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine muhalif, gerçeğe buğz eden, batılı seven, Mevlasına yakınlaşmak için kalbinin adımları olmayan kimse kaçar. Ey oğul! Töhmet etmeden kalbinle duy ve bak. Bak ki ne acayip şeyler göreceksin. Sufiler hakkında töhmette bulunma. Onları tasdik et. Onlara niçinsiz ve nasılsız muvafakat et. Seni sohbetlerine alırlar. Hizmetinden memnun kalırlar. Kendilerine inen nimetlerden ve güzelliklerden, semadan, sıddıkların kalplerine inen şeylerden ve gece gündüz onların sırlarına inen mevaritten sana da pay ayırırlar. Eğer onların senin hizmetinden memnun olmalarını istiyorsan, zahirini de batınını da temizle ve onların huzurunda dur. Kalbini bid'atten temizle. Zira sufilerin itikadı, nebilerin, resullerin ve sıddıkların itikadıdır. Onlar selef inancındadırlar. Mezhepleri acizlerin, ezilmişlerin mezhebidir. Onlar öyle bir itikat sahibidirler ki o itikatlarına töhmetten münezzeh olan iki adil şahit şahitlik eder. Allah Teala'nın kitabı ve Nebisi sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti. Ey sufiler! Ne kendinize ne de başkalarına zulmedin. Zulüm memleketleri harap eder. Asılları söker atar. Kalpleri ve yüzleri karartır. Rızkı daraltır. Zulmetmeyin. Kıyamet bizim içindir. O mutlaka kopacak. Gelecek olan her şey yakındır. Bizim bir yaratıcımız var. Bizi karşısına alacak ve hesaba çekecek. Azdan ve çoktan sorguya çekecek. Ben size sadece bir nasihatçıyım. Nasihatime karşı sizden bir ücret de istemiyorum. Ribaya, faize yaklaşmayın. Rabbinize karşı harbi ilan etmiş olursunuz ve mallarınızdan bereket kalkar. Dinarı, dinara karşılık borç verin. Fakire borç verip daha sonra onu Allah rızası için helal edebilecek olan kimse öyle yapsın. Öyle yapanlar iki kere sevinç duyarlar. Borç verdikleri zaman, onu helal ettikleri zaman. Rabbinize güvenerek ve Rabbinize dayanarak böyle yapın. Yaratan, sabit kadem kılan ve mübarek eden O'dur.
Dilenciyi bir şey vermeden göndermemeye çalışın. Aksine elde olan şeylerden verin. Az da olsa bir şeyler vermek onu mahrum etmekten hayırlıdır. Eğer bir şey bulamazsanız onu azarlamayın. Yumuşak sözle onu gönderin, onu kırmayın. Dünya her yönüyle gelip geçicidir. Gece ve gündüzün değişmesiyle gelip gider. Ölen herkesin kıyameti kopmuş ve o lehindeki ve aleyhindeki şeyleri bilmiş demektir. Her şeyin bir sonu vardır. Afiyetinde, belanında, hayrında, şerrinde, zenginliğinde, fakirliğinde, hayatında, ölümünde, izzetinde, zilletinde. Bütün bunlar birbirine zıt şeylerdir. Biri gelir, öbürü gider. Ölümse her şeyin sonuncusudur. Arif bir mümin baş gözlerini kapatınca kalp gözleri açılır. Halkı oldukları gibi görür. Kalp gözünü kapatınca sır gözleri açılır. Cenab-ı Hakk'ı ve onun halk üzerindeki tasarrufunu görür. Halık gelince halk gider. Ahiret gelince dünya gider. Sıdk gelince yalan gider. İhlas gelince şirk gider. İman gelince nifak gider. Her şeyin bir zıttı vardır. Akıllı kişi sonuca bakar. Dünyanın zahirine ve süsüne bakmayın. Zira o yakın bir zamanda gidecek, kaybolacak. Ondan size gelen afetler sebebiyle Rabbinizin sohbetinden kaçmayın. Sizin menfaatinizi o sizden daha iyi bilir. İyilik, kerih görülen şeylerde dürülmüştür. Akıllı ve edepli olun. Sıddıkların kalplerine afetler gelir de onların kalpleri o afetlere teslim olur, onları ikiye katlar. Allah Teala'ya dayanmış olan kimseler o afetleri kucaklarlar. Alınlarının ortasından öperler, onları sabır, muvafakat ve rızayla evlendirirler. O afetler bir müddet orada kalır. Sonra oradan alınır. Yeri ve ziyafeti nasıl buldun diye sorulur. Şöyle cevap verir. Ne güzel mekan, ne güzel ziyafet, ne güzel hediye, ne güzel hediyeci. Rabbinize karşı sabırlı olun. İşte o zaman o belanızı giderir. Sabrınızın karşılığı olarak derecelerinizi yükseltir. Nefsinize karşı sabırla beraber olun. Sabretmek için sıddıklarla beraber olun. Onunla beraber olan, onunla iş yapan ve onunla amel edenlerle beraber olun. Allah'ım, eşyayı bize musahhar kıl, itaat ettir. Bize işlerimizde kolaylık ver. Bize hayrı aç, işlerimizi hafiflet. Amin.
Hastalığın, fakirliğin, açlığın ve günlük ihtiyaçların silip götürdüğü iman, gerçek iman değildir. İmanın cevheri ve sıhhati bela anında ortaya çıkar ve nuru o zaman görünür. Onun cesareti bela askerleri geldiğinde belli olur. Rabbiniz yaptıklarınızdan haberdardır. Ey melikler, sultanlar ve ey onların tabiileri, ey avam ve ey havas, ey zenginler ve ey fakirler, ey halvet ehli ve ey celvet ehli. Hiç kimse ona perdeli değildir. Nerede olursanız olun, o sizinle beraberdir. Hadid Suresi 4. ayeti kerimeden. Allah'ım günahlarımızı ört, affet, bağışla. Bize lütuf ve ilim ver. Yardım et, kanaat ver, afiyet ver. Bize dünyada da ahirette de güzellik ver ve cehennem azabından bizi koru. Amin.